Dizi Simpsonlar.
Koronavirüs, kripto para, Trump'ın başkan seçilmesi gibi kehanetleri şaşkınlık yaratmıştı.
Thank God for that Turkish freighter. I will just go get.
You know, kids, and we must get these season 1 Northern Exposure DVDs to Kahramanmaraş.
Bu depremi Simpsonlar yenebildi.
Ve işte böyle oldu. Bunu nasıl bildiklerini bilen varsa lütfen yorumlara yazsın. Devam edelim.
Ve Selena'da. Videonun ilerleyen dakikalarında göreceksiniz.
Ile ünlü dizi Simpsonlar.
Ve işte böyle devam ediyor. Lütfen like atmayı, abone olmayı ve bildirim açmayı unutmayın. Kanalım son 4 abone. Gerçekten çok az. Abonelerinizi bekliyorum. Bye.